Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni, namı diğer Umut Öncül. Evet, epeydir söylemiyordum, birden aklıma geldi ya. Evet, güzel. Manyetizmanın ikincisi sorular bir. Şimdi bakalım, tam kapsamda kalacağız. Yani e, affedersiniz, hani bokunu çıkartmayacağız, tamam mı? Hani önemli olan bu. Yani artık sınav gerçekten de taktik bir dövüşe dönüştü. Yani böyle eskiden çok detay bilen, hani tamam bilim insanı yetiştirmiyoruz, bu konuda haklılar. Hani böyle hedef ve kazanımları biraz kısıtlamakta haklılar ama kuşa da çevirmeyin arkadaş. Yani bu anlamda ben biraz dargınım yani. Şimdi manyetizmada ne istiyorlar? Diyor ki mesela böyle sorular var tabii yani. X ve Y telinin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanı bulunuz. Dikkat edin, O noktası her iki telin de sağ tarafında. Bu önemli. Mesela burada tel var. Ben bunun sağ tarafındaki manyetik alanı söylemek istiyorum. Nasıl yapıyoruz? Baş parmak sonuçta akım yönünde olacak. E, diğer parmakla böyle tutuyordum, hatırlayın. Bak şöyle tutuyordum. Baş parmak bu. Elimin burası mümkün olduğunca düz olacaktı. Şurası vektör gibi ona doksan derece olacaktı. Böyle kıvırmak yoktu. Yönde şaşırırsınız. Şöyle tutun. Sadece parmak uçlarını biraz kıvır. Şöyle baktığında sayfa düzleminden içeriye doğru telin sağ tarafında. Sol tarafında olursa dışarıya doğru. Ama burada her iki telin de sağ tarafında olduğu için şöyle bir şey yapabiliriz. Yani B X için yani içeriye doğru, B Y için de içeriye doğru. Yani ikisi de içeriye doğruysa bunları toplayarak bu işi görebiliriz. Yazalım şimdi B X'i. Şimdi efendim K var, iki var. Formülümüz zaten buydu. Akım ne? iki i bölü, yani sonuçta D burası, D burası, oraya olan uzaklık iki D. Böyle bir şey oldu. B Y'ye bakalım şimdi. K çarpı iki çarpı evet I bölü ne oldu? D. Bak burada bunlar gittiği zaman zaten bununla bu aynı. Mesela ben buna B dersem buna da B diyeceğim. Hani böyle K'lı, i'li, D'li yapmak istemedim. İkisi de aynı yönde olduğu için birbirini destekleyecekler. B O misler gibi iki B olacak. Hangi yönde? Çarpı yönde. Bu kadar. Yani senden istenen bu. Yani dediğim gibi takılıyoruz. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. X, Y tellerinin oluşturduğu manyetik alan nerede sıfır olur? Şimdi bununla ilgili olarak şöyle bir çalışma yapmamız lazım. Bir bu bölge var, bir bu bölge var, bir de bu bölge var. Şimdi biraz önce gördük. İkisi de aynı yönde akım geçen teller. Yani telin sağ tarafında kalan bölgelerde mesela şurada B X çarpı şeklinde. Burada da telin sağ tarafında kalan bölge, bak X'e göre yapıyorum. Telin sağ tarafında kalan B X yine çarpı şeklinde. E, X'i bitirelim o zaman. Şimdi baş parmak akımdı. Diğer parmaklar da manyetik alandı. Tam baş parmağımı telin üzerine koyarsam telin sol tarafında kalan kısımda sayfa düzleminden dışarıya doğru. O zaman burada da B X nokta şeklinde. Şimdi aynı mantıkla telin aynı yönde akım geçiriyorlar ya.
Telin sol tarafındaki bölgelerde nokta oldu. Ben yani bunu böyle yapabilirim. Bakın yine gösteriyorum böyle. Telin sol tarafında baş parmağım Y telinin üzerinde. Diğer parmaklar dışarıyı gösteriyor. B Y nokta şeklinde oldu. B Y nokta şeklinde oldu. Bu tarafa bakıyorum. Telin sağ tarafı içeriye doğruydu. Y için de aynı. B Y ne oldu? Çarpı şeklinde. Şimdi nerede? Sıfır olur deniyor. Burada ikisi de birbirini güçlendiriyor. Burada ikisi de birbirini güçlendiriyor. Yani sonuçta senin buralarda sıfırlama yapman mümkün değil. Ancak ve ancak ikisinin arasındaki bölgede olacak. Şimdi biliyoruz. Yani B dediğimiz şey hani K çarpı iki çarpı I bölü D diye bulunuyor ya. Akımı güçlü olanın uzaklığı da fazla olmalı. Yani telden çok akım geçiyorsa sen ondan biraz uzak duracaksın ki ona göre olsun. Nerede sıfır olur? Ben de şuradan itibaren yapayım. Aradaki uzaklığa klasik anlamda D dersek şöyle buraya da ismini de X vermişiz ama olsun. Yani ne diyeyim ben buna? X diyeyim gene, hiç sorun yapmayacağım bunu. O zaman burası da ne olacak? Yani D eksi X olacak. Şu noktada bir diğerine göre zıt yönde olduğu için yani sıfır yapabilir. Zaten noktanın yeri de önemli değil X dedikten sonra. Bunların zıt yönde olduklarını biliyoruz ya. O zaman bak ne olacak? B X ile B Y o noktada eşit olacak birbirine sayısal olarak. Yazalım. K çarpı iki çarpı I bölü ne oldu? X. Yani değer uzaklık olarak X. Yani karışmasın ismiyle aynı oldu ne yazık ki. K çarpı iki çarpı üç i bölü nedir? D eksi X. Böyle bir şey var yani. K'lar ikiler gitti. K'lar ikiler gitti. I gitti. Efendim I gitti. Şuraya baktığınız zaman bir bölü X eşittir. Şurası nedir? üç bölü D eksi X var böyle. üç x eşittir. D eksi X oldu. Attım bunu bu tarafa. dört x eşittir D oldu. X eşittir D bölü dört oldu. E yani burası D bölü dört ise burası da üç tane D bölü dört. bire üç uzaklık var. Zaten akımın üç olduğunu düşünürsen onun da uzaklığının üç kat olması çok normal. Yani X telinden D bölü dört kadar uzaklıkta bu iş bitiyormuş. Şimdi geldik buraya. Evet, üç tane tel var. bir, iki, üç tane tel var. Şuraya lütfen dikkat edin. Bakın burada şöyle bir şey yapıyorum ben tam burada. Geliyor, şöyle bir atlama yapıyor. Hani bu ne demek biliyor musunuz? Böyle minik bir köprü gibi. Yani şu tele değmiyorum demek. Bazen çünkü şöyle olduğunda elektrik akımından insanın kafası karışabiliyor. Buradan akım ne tarafa gidiyor, öyle mi böyle mi diye düşünen arkadaşlarımız oluyor haklı olarak. Orada tellerin birbirine değmediğini vurgulamak için yapılır. Bazen de umursamazlar yaparlar. Yani ona dikkat edin lütfen. Biz burada değmediğini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bakalım. I akımının O noktasında oluşturduğu manyetik alana B deniyormuş.
E, bu noktadaki bileşke manyetik alan nedir? Şimdi B ile alakalı K var, iki var, I var, D var. Şimdi bütün tellerden D kadar uzaklıktaki bir noktaya bakıyoruz dikkat ederseniz. Yani K, iki ve D etkisiz eleman. Herkesten D kadar uzaklıkta nokta. Yani ben akıma bağlı olarak burada B vereceğim. E, I B yapıyor diyorlar. Nasıl yapıyor? İşte şöyle yapıyor. Baş parmak hani akımı gösteriyor. Telin alt tarafında bakın şöyle. O zaman diğer parmaklarım, yani şöyle düşünelim. Şunun için yapıyorum. Şöyle yaptığınız zaman e, diğer parmaklarım aşağı tarafta bak. Nokta çünkü o tarafta, telin alt tarafında. Ben de parmaklarımı o noktada tutuyorum. O zaman dışarıya doğru. Yani burada şundan kaynaklanan B var ve bu nokta şeklinde. Şimdi buna baktığınız zaman ne olacak? Şurada var. Mesela iki ya, bu iki B yapacak. Şöyle bir tel var. Telin de sağ tarafında baş parmak bu. Evet, içeriye doğru oldu bu olay. O zaman burası galiba iki B oldu. Şu telden dolayı çarpı şeklinde oldu. Şuna bakıyorum şimdi. E böyle yapacağım. Telin üst tarafındaki bölgede baş parmak sonuçta, yani telin üzerinden geçen akım, dört parmak da sayfa düzleminden dışarıya doğru böyle. E o zaman o da ikiyi, o zaman iki B olacak o da. Böyle bir şey yaptı. Bak şimdi dikkat. Şunlar birbirini götürüyor yine. Yani böyle bir güzellik oldu. Sen yine bileşke manyetik olarak, manyetik alan olarak neye kaldın? Başlangıçta söylediğin B'ye kaldın. Yani B O diyelim. Yine B oldu. Yani işaretine kadar, yönüne kadar sıkıntı çıkmadı. Evet, bu sorumuz da bu kadar. Yani üç tane tel de olsa sonuçta mantık aynı. Yani beş tane tel yapmanın anlamı yok. Daha ne olacak? üç tane tel yaptık. Şimdi değişik olanlardan bir tanesi geldi. Ee, artık teller aynı düzlemde değil. Bak bir tanesi böyle, bir tanesi de sayfa düzleminden dışarıya doğru şöyle bir şey var. Yani siz tam böyle düzlemde olan bir telle düzlemi delip geçen, dik olarak delip geçen bir telin birlikte şu noktada oluşturduğu manyetik alana bakıyorsunuz. Buna lütfen dikkat. Şimdi ona göre gideceğiz. Şimdi ben bu tele göre şurada oluşan manyetik alanı şöyle gösterebilirim. Baş parmağım akım yönünde, diğer parmaklar böyle bakın sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şimdi o zaman hani e, isim verecek olursak, yani buna mesela ben e, ne diyeyim, bir numaralı tel diyeyim. Buna da iki numaralı tel diyeyim. Şöyle yaptım. iki numaralı telin oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şöyle bir şey yapabilirim ben. Şu noktada tam da nokta güzel olmuş. Yani B iki diyebilirim. Hatta bakın ne oluyor? Şimdi bak formül neydi? Manyetik alanla ilgili K iki I bölü D diye yazabiliyoruz.
K ve iki sonuç olarak hani herkeste var. Bu normal. I ve D var, tamam mı? Uzaklığa bakıyorum. Akım bölü yani şeye bakacağız, uzaklığa. Şimdi buna baktığımda iki i'ye baktığımda orada uzaklık iki D olmuş oluyor. iki D yazıyorum. I olana bakıyorum. I bölü D yazıyorum. Bu da tamam. Güzel. Yani ikisinin de manyetik alanı aslında aynı. Onu demeye çalışıyorum. Yani B ikiye siz B derseniz yönünü zaten gösterdik. Şimdi dikkat edelim. Burada kalemin rengini değiştireyim ben. Şimdi baktığınız zaman bu sayfa düzleminden dışarıya doğru ya. Şöyle halka şeklinde bunun etrafında oluşan manyetik alan çizgileri arkadaşlar saat yönünün tersine doğrudur. Şöyle. Ama tabi biraz yakında değil, uzaktaki bir noktadan bahsediyoruz. Hep halka şeklinde. Ben hangi noktayı alacağım? E tabii ki bu noktayı alacaksın. Yani burada da halka çizmeye kalktığın zaman artık şekli bozuyorum ben. Bu tel kendi etrafında böyle sayfa düzlemine dik olan bu telin saat yönünün ters yönünde bir manyetik alanı var. Şimdi böyle dönüyor ya. Şimdi baktığında burası uzaklık şöyle. Tam bu noktada, tam bu noktada vektörü çizmeye kalkarsan şu telin yani sayfa düzleminden bakın şöyle yaptığınız zaman şuraya doksan derece yapan bir manyetik alanı var. B bir böyle diyebiliriz. Ve hatta o da I bölü D olduğu için ne olacaktır? B olacaktır. Şimdi ne oldu? Bu kırmızı B bir burada dursun. Bak şöyle alıyorum bunu. Burada da böyle bir şey var. Dikkat ederseniz. Evet. Yani bu tarafa doğru B yaptık bu. Bir tane de sayfa düzleminden dışarıya doğru. E bu noktadaki manyetik alanı bulunuz diyor. Bulduk işte ikisini de. Bunların bileşkesidir artık o noktadaki manyetik alan. B var, B var. O zaman köşegen olarak burada ne gelecek? B kök iki gelecek. Sen o zaman e, ne diyeceksin? Artık hani B O dediğimiz şey B kök iki olacak. Onu unutmayın. Yani burada ikisinin de bileşkesini alıyoruz ya. Birbirine doksan derece olduğu için B kök iki oluyor. Tek tek bulduğumuz gibi bileşkeyi de bulduk. Şimdi bakalım. X'in O noktasında oluşturduğu manyetik alan B'dir. Yönüne dikkat et diyor. Bak yine böyle bir şey geldi. B dediğimiz şey yine K çarpı iki çarpı I bölü D'ydi. Bunu unutmayın. Bak şöyle sayfa düzleminden dışarıya doğru akım var. Baş parmak dışarıya doğru. Bunlar böyle. E o zaman ne oldu? Şöyle şöyle bakın. Evet şöyle şöyle. Aynen böyle sayfa düzlemine dik ve dışarıya doğru olan telin oluşturduğu manyetik alan saat yönünün tersinedir. E o zaman burada bak tam şurada şu hizada bak yeşil çizgi D ya. Şöyle yaptığın zaman burada da böyledir yani. Burada da böyledir. E sen halkaları büyüttükçe şöyle burada da böyledir. E uzatmıyorum artık. Burada da böyledir yani şöyledir. Şuna göre B X yazdığın zaman burası nedir? K çarpı iki çarpı I bölü efendim D. Biz buna B diyelim en iyisi. Doğru mu? Adam da B demiş zaten. Şimdi baktığında burada nasıl oluyor? Bu da aynısı.
Yani sonuçta bu da saat yönünün tersine doğru oluşturacak manyetik alan çizgilerini şöyle, şöyle, şöyle geliyor. Yani böyle saat yönünün tersine doğru geliyor bunlar. E burada nasıl oluyor? Tam bu çizgi üzerinde böyle oluyor. Burada böyle oluyor. Burada böyle oluyor. E burada da böyle oluyor işte. Tam o çizgi yarıçap gibi düşünürsen o yarıçapa doksan derece olmak zorunda ya o manyetik alan çizgileri. Ha, uzaklaştıkça büyümüyor tabii de hani böyle farklı olsun diye çizdim. Ben burada da böyle bir şey var. Yine bu uzaklığa ters. Burası da ne oldu? B Y. K çarpı iki çarpı üç i bölü D oluyor. Bak her şeyleri aynı. Biz i bölü D'ye, i'ye yani B dedik. O zaman burası ne olacak? I, B, I falan diyormuşum. üç B olacak. Evet. Tam buna göre ters ama yani şunu yapmayayım isterseniz. Büyük yönünü zaten gösterdik. Şimdi ne oldu? Bu tarafa doğru B çıktı. Bu tarafa doğru üç B çıktı. O zaman bu noktadaki bileşke doğal olarak iki B oldu. Şimdi diyor ki kaç B'dir? Bir kere sen şu kırmızı vektörün yönünü kendine referans aldığın için yapacak bir şeyimiz yok. Ona göre ters olduğun için bir kere eksi olacak. Şiddeti de iki kat olduğu için böyle olacak. Yani yanıtta biz bunu arayacağız. Bu e, sayısal değer olarak iki B ama bu yön. Yani şuna göre ters olduğunu anlatıyor bize. Evet güzel. İkisi de sayfa düzleminden dışarıya doğru olursa böyle oluyormuş. Şimdi böyle tam çizgi üzerinde değil de böyle olursa nasıl olacak ona bakıyoruz. Şimdi bak bunun için şöyle yapıyorum. Ne yaptık? Baş parmak hani sayfa düzleminden dışarıya doğruysa saat yönünün tersine doğru bir dönüş var. Şöyle manyetik alan oluşmaya başladı. Yani böyle yapıyoruz. E burada böyle geliyor bak. Yani sonuçta böyle. Bunlar böyle dönüyor ama yer önemli. Biz ne yapmıştık? Tam bu çizgi üzerinde bak dikkat ederseniz. O zaman biz tam bu çizgi üzerinde böyle göstermek zorundayız. Tam bu çizgi üzerinde böyle göstermek zorundayız. Kimiz biz? B X. O zaman bu noktada da şöyle gösteriyorum ben. Nedir bu? B X. Nasıl yazacağım ben B X'i? İşte K çarpı iki çarpı akımı zaten I bölü D var. Problem yok. Yani sonuçta ben buna e, ne denirse densin. Hani ben B diyorum buna, tamam mı? B X'i B olarak aldım. Şimdi aynı mantıkla baktığınız zaman bu da şimdi e, sayfa düzleminden dışarıya doğru. Yani sayfa düzleminden içeriye doğru olsaydı da böyle gösterecektim. Fark etmiyor. Böyle bir şey oldu. Yani baş parmağım akım yönünü gösterirse etrafında oluşan manyetik alan çizgileri böyle oluyor işte bak. Şöyle şöyle. Ve bunlar da saat yönünün tersine. Tam bu yani yeşil çizgi üzerinde bakınca şuradan itibaren şöyle yani vektörler göstermem gerekiyor. Şöyle şöyle. Yani nerede olduğuna bağlı. Mesela atıyorum şurada olsaydı böyle göstermek zorundaydım. Hep o yarı çapa doksan derece olacak. Burada da yarı çap yani sonuçta bu yeşil çizgi. Ama biz O noktasını soruyoruz. O zaman bizim için burada şöyle bir şey olacak. Şu.
Nedir bu? B Y. Onu bir yazalım. B Y'yi yazmaya kalktığımız zaman K çarpı iki çarpı dört i bölü iki D uzaklık var. Şununla şu gider, iki kalır. Buradan da o zaman iki B çıkar. Yani şurası iki B'ymiş. Şimdi O noktasını şuraya alırsak şu tarafa doğru hani B dendi. Ona doksan derece yapacak şekilde bu tarafa doğru iki B var. Şurada doksan dereceleri var aralarında. E sen bunların bileşkesini soruyorsun. Bileşke manyetik alan işte sorulmuş. Şöyle yaptığında bileşke şöyle gelir. Evet, O noktasında. Buraya B denirse bu da var. Burası ne olacaktır? Kök beş B şeklinde karşınıza gelir. Evet. Bunu artık oradan çekeceğiz, alacağız. Şimdi bu sefer de işte biraz önceki sorunun tersi oluyor. Yani aynı yerde dolanıyoruz. Yani bunu sulandırmanın anlamı yok işte. Yani değişik değişik soruları var ama olay bu kadar. Üzerinde I bir ve I iki akımları geçen tellerin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B'dir. Peki aha bu diyor. E buna göre nedir diyor. Şimdi bak biraz önce konuştuk. Böyle çembersel olacak olay. Şöyle şöyle etrafta hani olacak. Şimdi burası yarıçap gibi düşünülürse ben o zaman şu noktada şöyle bir şey oluşturuyorum. Şu noktada şöyle bir şey oluşturuyorum. Hani burada artık hani daha büyük daire çizmek istemiyorum şöyle. Orada da zaten bu tarafa doğru çizeceğim. E şimdi böyle bir şey olacak yani. Neden burada kestim? Şimdi birazdan bunun bileşenlerini ayıracağız ya. Ona göre uyum sağlasın diye. Buna baktığınız zaman da şöyle çemberleri çizerseniz eğer sayfa düzleminden içeriye doğru olduğu için bakın şöyle olduğu için şöyle gösteriyorum. Doğru mu? Evet, o zaman bu çizgi üzerine baktığımız zaman yani vektörler, manyetik alan vektörleri böyle olmalı. Şu tarafa doğru hani yarıçap gibi düşünüyorduk ya, şuna doksan derece yapıyordu ya hep. Tam burada şu O'ya ulaşmam lazım. O zaman orada da şöyle bir şeyin olması lazım. Yani burada çemberi daha da büyüttüğümüz zaman şöyle çizdiğimiz zaman ben bu noktada böyle bir şey çizmem lazım. Bu işte B iki oluyor. Bak iki numaradan gelme. Bu ne oluyor? Hadi onu kırmızıyla yaptık. Kırmızıyla yapalım yine. B bir oluyor. Şimdi burada bunu bileşenlerine ayırdığın zaman bire iki geldi ya böyle. Burası B oldu. Burası da o zaman ne olacak? Tabii ki de iki B olacak. Şimdi tek yapmam gereken bunları yazmak. Akımları soruyorlar çünkü. B dediğimiz şey K çarpı iki çarpı I bir bölü uzaklığa bakıyorum. bir, iki. iki D diye atıyorum. E o zaman iki B'yi yazayım. Şunu yazıyorum şimdi. Bunun oluşturduğu. iki B eşittir K iki I iki bölü bir, iki, üç uzaklıkta üç D yaptık. Şimdi bunları böyle taraf tarafa oranlayacağız. B'ler gitti. K'lar, ikiler gitti. Şöyle D'ler de gitti. Şimdi dikkat. Yani ne yapabilirim ben? Şunu şuraya alacağım. Çarpım olarak bunu buradan götürüyorum. Şuraya aldım. Bunu da buradan götürüyorum. Onu da buraya aldım. Yani şöyle içler dışlar çarpımı yapar gibi. Bunlar da gitti. Bakın i bir bölü i iki bir bölü üç oldu. O zaman ben i bir bölü i iki, tabi burada çarpma da yapılabilir. Fark etmez, sen bilirsin. bir bölü üç şeklinde karşımıza geldi. Evet. Şimdi bu testin son sorusuna geldik.
Ee, bakalım. Şimdi burada e, akımlar böyle iki tane eşkenar üçgen verilmiş. Güzel böyle altmış derecemiz var. Şimdi şunu unutmayalım. Gene söylüyorum ben. Bu sayfa düzleminden dışarıya doğru bir akım ya. Bunun etrafında oluşan manyetik alan çizgileri çemberseldir. Sizin incelediğiniz nokta neresi ise ona göre düşünürsünüz. Bunu lütfen gözden çıkarmayın. Yani böyle bir şey. Sen mesela şu noktayı düşünüyorsan oraya yarıçapı çizersin böyle. O yarıçap çizgisine çembersel olduğu için yarıçap diyorum. Şöyle doksan derece yapan, çünkü böyle oluyor sağ el kuralına göre dışarıya doğru ya. doksan derece yapan B'yi atarsın. Olay bu. Şimdi burada da o zaman bak böyle çembersel aynı bunun gibi oldu. Bak şu şu olsun, şöyle çizgi çizgi. Şu çizgiye yarıçap gibi düşünürsen şöyle yaptığında şuraya doksan derece olmalı. Bu B X'tir. Bakıyorum ikisi de akımları aynı. Uzaklıkları aynı o noktaya. O zaman ben B X'e B diyeyim, bu iş bitsin. Şimdi bu böyle kaldı. Diğerine bakarsak aynı şekilde bak bu çizgi üzerinden gidiyorum. Yani sen bunun etrafında şöyle şöyle çizmeye başladığın zaman yarıçap bu, e, vektör bu. Yarıçap bu. Ona doksan derece yapan tam bu çizgi üzerinde vektör bu. E o zaman böyle gittiğim zaman şöyle bir şey oluyor bu da. Buna doksan derece oluyor. O zaman bu da B Y şeklinde geliyor. Yine B olur. Neden? I bölü D sonuçta. Şimdi ben vektörlerimi buldum. Burası altmış derece ise doksan doksan burası ne yapacaktır? yüz yirmi derece yapacaktır. Ben bunların bileşkesini artık morla gösteriyorum. yüz yirmi derecenin güzelliği nedir? Tam kuvvetlerden bir tanesini ya da bileşenler neyse hani R dediğimiz şey hani yine B oluyor yüz yirmi derece olduğu için. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi soruların ikincisi olacak tabii video olarak. Orada görüşmek üzere.